Hepinize merhabalar. Bir de Benden Dinle programının bugünkü konuğu veterinerlik programı mezunu Fahri Akbaş olacak. Kendisini bekliyoruz. Kendisi katılınca ondan bölümüyle ilgili detayları hep beraber dinliyor olacağız. Kendisinin istek göndermesini bekliyorum. Geldiğinde de sorularımızı soracağız. Sizler de şimdiden sorularınızı hazırlayabilirsiniz. Yayına başladıktan sonra aklınıza takılan her şeyi altta yorum olarak bırakırsanız ben kendisine iletiyor olacağım. Fahri Akbaş'ın yayına katılmasını bekliyoruz. Bu arada hepinize mutlu bir hafta diliyorum. Umarım çok güzel bir hafta olur. Böyle pazartesi enerjisiyle de programımıza başlayacağız. Evet, kendisi de şimdi katılır. Hatta ben ona yazayım. Evet, çok kısa bekletiyoruz. Kendisi de gelir şimdi. Umarım daha önce yaptığımız yayınları da beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı oluyordur. Ekstradan istediğiniz bir bölüm varsa onları da bize iletmeniz yeterli olacaktır. Yakın zamanda da meslek sahibi insanları da ağırlıyor olacağız ve onların da meslek hayatıyla ilgili yönlendirmelerini sizlere ileteceğiz. Çünkü ilerisi için onların da tecrübeleri bizlere çok güzel bir geri dönüş olacaktır. Fahri'den bekliyoruz isteği. Ben yazdım ama sanırım görmedi. Bazen canlı yayında böyle minik ufak aksaklıklar olabiliyor. Hemen yazıyorum Fahri'ye. Bu arada şimdiden sormak istediğiniz bir şey varsa bana yöneltebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince cevaplarım. Fahri gelene kadar ben de Süleyman Demirel Üniversitesi Sosyoloji Bölümünden mezun oldum. Sosyoloji düşünenler için ve insan ilişkileri iyi olan insanlar için kesinlikle okuyacağınız, severek okuyacağınız bir bölüm. Hem insan ilişkilerini gözlemleyebiliyorsunuz, hem psikolojik olarak birçok şey öğreniyorsunuz. İnsanların hayatla ilgili farklı görüşlerini benimsiyorsunuz. Gerçekten size çok güzel farklı tecrübeler koyuyor. Fahri gelene kadar biraz kendi bölümümün reklamını yapmış olayım.
Çok kısa hemen tekrar Fahri'ye yazıyorum. Evet, kendisi katılıyormuş. Kusura bakmayın lütfen. Bekliyoruz Fahri'yi. Fahri'cim hoş geldin. İstek evet geldi. Hemen alıyorum seni. Hoş geldin Fahri'cim.
Hoş buldum Lena ablacığım. Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bir an gelmeyeceksin diye içimi bir korku sapladı.
Yok. <laughs> Olur mu? Olur mu?
Evet ama tabii ki geleceğini biliyordum. Şaka yapıyorum. Güne enerjik başlayalım. Şimdi Fahri'cim, öncelikle kendini tanıtır mısın? Üniversiteni ve bölümünü de söyleyerek daha sonra sana sorularımı soruyor olacağım.
Tabii. Ben Fahri Akbaş. Bu sene Bursa Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Yeni mezunum daha.
Hı hı.
Bölüm birincisi olarak mezun oldum.
Evet, tam bunun da altını çiz diyecektim ki sen çizdin.
Evet.
Büyük gurur duyuyoruz seninle ki daha nice başarılarını da bizlerle paylaşacağına adımız gibi eminiz. Peki Fahri'cim, neden veterinerlik programını seçtin? Neden Uludağ Üniversitesi? Bize birazcık anlatabilir misin?
Evet. Neden Bursa? Bursa'yı seçmemin sebebi Bursa'nın dördüncü büyük şehir olması bir avantajdı. Yani sıralamamı yaparken ona göre yaptım. Hani her açıdan bütün şehrin imkanları olsun, işte sosyal hayatı olsun, bütün işte erişilebilirliklerini düşünerek Bursa'yı tercih ettim. Veteriner Fakültesi de aslında gönlümde yatan aslan diş hekimliğiydi. Diş hekimliği olmak istiyordum. Ancak hani o zamanki puan, o zamanki şartlar göz önünde alındığında bu bölümü yazdım. Burası yani veteriner fakültesi kazanması kolay bir bölümdür ama çıkması çok zor bir bölüm. Yani çok yoğun tempoyla çalıştığınız, işte yani kliniklerde vakit harcayacağınız, işte sürekli bir teorik eğitimin üzerine kendinizi geliştirmeniz gereken bir bölüm. O yüzden hani ama mesleğimi şu an çok seviyorum. Hani hiç pişman, bir gün bile pişman olmadım diyebilirim.
Evet, biz onu fotoğraflarından da böyle hissediyoruz gerçekten. Hem hayvanlara olan sevgin, hem okulunu sevgin.
Evet. Evet, o da çok önemli. Yani hayvanları sevmeden, onlara dokunamadan, onlara işte şifa veremeyiz. Onlara kesinlikle gönlümüzle dokunmamız gerekiyor.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum ki çok büyük bir hayvansever olarak hayatımızın bence çok ciddi oranını kaplıyorlar. Şimdi onları da ayrıca konuşacağız. İlk sorularımıza gidelim. Peki Fahri'cim, okulunun ve bölümünün artı eksileri nelerdir sence?
Okulumun artıları. Okulumun bir kere işte eğer veteriner hekimi olmak istiyorsanız son seneye kadar aslında bütün teorik ve pratik eğitimleri almak durumundasınız 4'e kadar. Veteriner hekimi deyince insanların işte kendi akıllarında karşılıkları nedir bilemiyorum ama kiminin aklında işte kedisi varsa işte bir pet kliniğe gidiyordur. Kiminin bir köpeği varsa işte aşılardan haberi vardır, iç dış parazitlerden haberi vardır. Veya köy, kırsal bir yerde yaşıyorsanız işte yıllık veya işte aylık veteriner kontrollerinde işte büyükbaş hekimliği veya işte koyun, keçi hekimliği aklınıza gelebilir. Veya işte bir gıda sektöründeyseniz, işte gıda firmalarındaysanız gıda sektörü aklınıza gelebilir. Veya işte tavukçuluk sektörü olabilir. İşte biliyoruz firmaları. Burada isim vermek istemiyorum çok fazla. İşte bu karşılığı sizde neyse bu. Ama işte son seneye geldiğinizde alanınız ne? Hani bu çok önemli. Alan seçimi var. O yüzden hani girerken bölüme ne olduğunu bilmiyoruz. Burada şekilleniyor. Hani kervan yolda düzülüyor diyebilirim bunun için. Aklınızdaki hiçbir fikir yoksa bile son seneye 5 yıl içinde şey yapabiliyorsunuz. Bölümümün artıları iş alanı çok fazla. Yani iş alanlarını sayarsam akademisyenlik, ilaç firmaları, yem firmaları, mama firmaları, ondan sonra işte küçük hayvan klinikleri, büyük hayvan klinikleri, işte tavukçuluk sektörü, gıda sektörü, işte bütün hayvansal ürünler, süt, peynir, işte yumurta, yani bütün hayvansal ürünlerde sucuk, salam, sosis. Biz o kadar geniş bir çalışma alanımız var ki, yani tamam 30 tane veteriner fakültesi var ama işte bu çalışma alanımız çok fazla olduğu için sürekli bir istihdamımız söz konusu. Bu bir artıdır. Yani şu anki ülke şartlarına da baktığımızda bunu adaylar göz önünde bulundurursa çok iyi olur. Çünkü çalışma alanı çok fazla. Bunu bir kere artı olarak sayabiliriz. Eksisi, en büyük eksisinden bahsedersem hani oturup da böyle teorik çalışayım ben hani ne bileyim bir öğretmenlik gibi, yani tabii ki de onun da zorlukları var. Her mesleğin zorluğu vardır. Ama burada sahaya da inmek zorundasınız. Ne iş yaparsanız yapın bu işin teorinin bir pratiğe yansıması var. Zaten teorikte bildiğiniz bilgiyi pratiğe yansıtamıyorsanız teoride kalıyor. Bu çok fazla zaman ve emek harcayacağınız anlamına gelir. Yani kesinlikle bu bölüme ders çalışmayı sevmeyen, işte çok fazla böyle kendini derse veremeyen bir aday burada zorlanır ve pişman olabilir. O yüzden ders çalışmayı kafasında bir kere bunu bir kere oturtacak. Bu mecbur. Bunu mecbur koşabilirim yani. Yani genel olarak artıları eksileri çok fazla. Hani bu bir yayın yetmez buna. Ama genel olarak baktığımızda artısı çok fazla ama eksisi de bir kere temiz bir iş değil. Hani temiz bir iş olmadığını da bilelim. Hani birçok zaten yerde yazılıyor, çiziliyor. Veteriner hekimliğin zorlukları, işte büyükbaş hekim olduğunuzda ayrı zorlukları var. Küçük hayvan hekimi olduğunuzda ayrı. Ama işte sevdiğinizde bunların hepsi aşılmayacak şeyler değil. Hepsini bir şekilde aşıyorsunuz.
Aynen, yani en önemli detay bence de sevmek. Her iş için böyle. Sevdiğinde o işe kendinden çok şey katıyorsun ama sevmediğinde o iş eziyete dönüşüyor.
Kesinlikle.
O yüzden seçim yaparken o bütün hayatının bu iş olacağını düşünüp buna göre bir tercih yapmalısın. Yani ömür boyu mutluluğu mu seçeceksin? Ömür boyu bir zorunluluk ve mutsuzluğu mu seçeceksin? Gerçekten bu ayrımı yapınca biraz daha şekilleniyor zaten. Ama dediğim gibi veterinerliğin de ayrı bir zorluğu ve gerçekten seçerken dikkat edilmesi gereken noktalar var. Çünkü hayvan canı sana emanet, temiz çalışman lazım, şartları biraz daha farklı.
Çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Kesinlikle canlıyla uğraşıyoruz.
Evet,
Canlıyla uğraştığımız için bizim sağlık bir kere sağlığın temel bilgilerini bilmeyen bir kişi hiçbir canlıya müdahale edemez. Yani hiçbir organizmaya müdahale
kesinlikle sonuçta ameliyat ediyorsunuz. Yani birçok şeyle, yani normal bir insanın başına gelebilecek her şey hayvanın da başına geliyor ve ondan sorumlu sizlersiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi peki Bursa'nın öğrencilere sağladığı imkanlar nelerdir Fahri'cim? Mesela diyelim ki bir arkadaşımız Bursa'yı yazdı ve geldi. Barınma konusunda nasıl, ev fiyatları nasıl, bir öğrenci kolay bir şekilde yurt veya ev bulabilir mi, KYK yapabilir mi? Çünkü mesela İstanbul için konuştuğumuzda hep insanlar zorluk yaşıyor. Çünkü yurt az ya da ev